Ya yukarı. Ya nasıl öldü? Ya o.
Bizi sokmasın oyuna.
Tamam dur dur dur. Kıpırdama.
Tamam. Bu işi Semih'e yaptırmamız biraz riskli değil mi?
Aşağı düştü.
Checkpoint burada.
Sağa doğru. Oo şimşek ne güzel ya.
The fuck?
Abi bunu yanlış seçtim.
Ya neden dışarı atıyorsun?
Bak. Böyle böyle böyle.
Fortin.
Hamza. Yıllardır kaybolan kardeşini buldum. Ah.
Hazırım. Ulan Semih.
<laughs>
Hızlı hızlı yetişemiyorum ya.
Matematik oğlum.
Aralarını dinledik.
Aynen.
Kendimizi promosyon koymayacak mıyız?
Benim anım sizin anınız. Sizin anınız benim anım.
Şimdi senin ananın.
Yeah, yeah.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.
Görüyorsun niye
Came from nothing to something.
Ya ne zehri abi.
Don't trust nobody, get the trigger. Nobody call up the gang and they come gang. Cry me a river, bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage.
Yandaki dayı malları yürütebilir, dikkatli olalım.
Günay Hanım, Selim Bey'in mutfaktaki hangi özel tasarımını görünce çığlık attı?
Ya hayır, tüküreceğim senin map'ine. Semih lagına tüküreceğim bu server'ın artık. Buna tüküreyim. Hayır lagına tüküreyim senin gibi oyunun ya. Lagına tüküreceğim artık Semih. Sana da havucuna tükürürüm, yürü git. Ya havucuna tükürürüm senin. Git havucuna tükürürüm, vurma. Havuç havuç yok.
Yüzeyi hak ettin abi.
Diğer olayım tak beni.
Semih ne?
Semih.
Semih.
Yasin mi lan şu an tek şüpheli?
Yine
Yasin.
Ben de. <laughs> Hadi bir insan gibi girelim. Lan eğimsizliğe bak. Eğimsizliğe bak. Evet, hiçbir şey bırakmadı Mamun. Mamun'un içinden geçti arkadaşlar, yayalım.
Hadi Enes gel. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Atladık ya. Lan Oho!
Aman aman.
Şans eseri olan bir şey bu.
I think the girls with their nails done now.
Aldım.
İçeride içeride içeride.
Aldım onu. Çok kötü. Aldım onu da.
Are you tormented by memories? Burdened by guilt?
GTA 5 videolarından
Acılara hoş geldin.
GTA 5 videolarından herkese merhabalar.
But instead, he created me. This contains my power.
Diyoruz. Yani 1,5 en kısası. Aa Enes ne yapıyorsun lan?
Aa Enes bug'a la.
How could this happen to me? I made my mistake.